Türkleri. Niye ki? Böyle iyi. Yine arabanın yanından mı? Hayır merhaba, bir akşamüstü düştük Tabii. Kastamonu yollarına buyurun. Tamam. Bir akşamüstü düştük Kastamonu yollarında. Bir farları da açık yakın farları yakın Far, arabanın. Farları ya. yakın çocuklar. Hayır siz yakın yakar gibi yapın yani. Evet 5 4 3 buyurun. Bir, bir akşamüstü <laughs> çıktık yollara. Farları mı yakıyorsunuz? Şu anda farları yakıyorum. Ee, bir akşamüstü... düdük. Tamam, yolda bir akşamüstü düştük Kastamonu yollarına... Bir yolda... Akşam... Yolda güzel mi güzel? Yolda nasıl güzel? Kırdan Mutluluk verecek. yol güzel değil, yolda güzel mi güzel köyden bir genç kıza rastladık. Söyle. Bir akşamüstü karanlıktan, alaca karanlıktan geldik yollardan. Ondan sonrasında farlar. Tırtık, Hiç tırtık. mi bam deli seyretmedim? <laughs> Bak, geç kızım, geç kızım. Evet. Geç evet, giyinmedi mi de? Evet. evet. Kızlar evet. Hastadık. Evet. Evet, bir akşam üstü bir sen bir şey mi çevirdin orada? <laughs> bir şey mi çevirdin olur mu? Onun sorunlarını biliyorsun. Evet. Onun dilini anlıyorsun. Ben Onu yine, tanıyorsun. Tamam. Ben onu yine, tanıyorsun. Tamam. Onu bizlere tanıt, şehirdekilere tanıt. Onun güzelliğini, iyiliğini, emekçi o. Evet. Evet. Bir kezban. ban... Ee... bir ne? <laughs> Bir insan Tamam Fahrettin gir kocası olarak Evet. Sevgili izleyiciler Bir şiir akşam oku, üzerinde Şiir oku şiir oku evet Bir akşam üzerinde baktım Kendimi gördüm Kendime baktım bu ben Farları miyim? yak Şiirden sonra Arabanın kenarında yine sorunlar var Arabayı göster Yine sorunlar var Kezban ki siz tanımıyorsunuz ben sohbet Niye ettim. Niye Kezban ben. diyorsun kıza ya? Ben de ismini bildiğim için sonra acaba daha öncesinde tanışmış mıyım? Tamam dedi. bir aileye rastladım de. Bir aileye rastladım Fahrettin'le az önce konuştuk. Acaba Kezban bu köyün içerisinde hangi türlü sorunlar yaşıyordu? Fahrettin Kezban doğru? <laughs> tamam. Doğru mu? Yabancı dil mi konuşuyorlar? <laughs> Kes.